Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir maket gösteriyorum. Bunu hepimiz birlikte yapmıştık. Bu neydi? Bir A dört kağıdıyla F beş Türk Yıldızı'ydı. Bunu yapabilmiştik arkadaşlar. Ve Türkiye'nin bunların yerine, Amerika'dan aldığımız F beşlerin yerine biz eğitim uçağı olarak neyi tasarlamıştık? Hürjet'i. Evet, bu da Hürjet eğitim uçağımızdı. Çok yakın bir zamanda zaten üretim hattına girdi. Çok yakın bir zamanda yapıp uçurulacaktı. Bunun da maketini yapmıştık. Hepiniz bunları biliyorsunuz. Bu ikisini e, kanalımızda maketlerini yapıp tasarlamıştık güzellikle. Zaten bu e, Hürjet eğitim uçağı ileride neyin yerine geçecekti? F beş, yani Türk Yıldızları'nın yerine geçecekti. Yani ileride Türk Yıldızları ne kullanacak? Bu görmüş olduğunuz Hürjet eğitim uçağını kullanacak. Peki dedik, o zaman ben şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki madem bu kaplama bunun üzerine geçecek, Türk Yıldızları yapmadan önce biz yapabilir miyiz? Zaten bunu biliyorsunuz. Bunun maketinin planları vardı. Ben bunu biraz değiştirdim. Birazdan anlatıma başlayacağım. Onun sayesinde dedik ki bu plan, bu renk kaplamayla bunu yapabilir miyiz diye düşündüm. Ve karşımıza ne çıktı? Aynı maket ve renkleri bu şekilde bir Türk Yıldızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi bir Türk Yıldızı. Evet, Hürjet uçağımız eğer bu kaplama renkleriyle kaplanırsa, bu gördüğümüz Hürjet uçağımız, Google görsellere Hürjet eğitim uçağı yazdığınızda bu çıkacaktır. Yani bu her yerde görünen. Peki dedik, bunu Türk Yıldızlarında olsaydı kaplaması, yani şu kaplama şuna yönelseydi ne olurdu? Evet, işte böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bu uçağı yapmak için birazdanki videoyu izleyip e, açıklamadaki maketin planı kısmını çıktı alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böyle bir şey yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Yani bunun üstüne bunun kaplamalarını atınca karşımıza böyle bir şey çıktı. Yani mümkün olduğunca benzetmeye çalıştım. Kısa oldu. Yani bir gecede bitirdim. O yüzden hemen yapıp paylaşmak istedim. Hemen hemen aynısı. Umarım beğenirsiniz. O zaman ne yapalım? Hadi anlatım videolarına geçelim. Evet, maketimize e, ilk bu parçayla başlayacağız arkadaşlar. Böyle büyük bir parçamız var. Aslında bu e, Hürjet maketimizin şu boru kısmını oluşturacak. Boru kısmını, sadece ucu yok. Ama bu büyük gövdeyi oluşturacak. Aslında e, ekleme yatağı üste geliyor. Mantıklı değil ama bunun şekli açısından böyle yapmak zorundayız. Şimdi bunu böyle güzelce kestiniz diyelim. Böyle hazırladınız. Şurada bakın yapıştırma yerleri var. Bunlardan güzelce yapıştırıp bu şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Buraya birleştirelim. Buraya birleştirelim. Şuradakini kesin ama yapıştırmayın. Bu sadece şöyle e, yani rahatlıkla bükülebilmesi için bir oyuk. Bunların katlama yerlerini güzelce katlayalım. Bir de bakın kuyruk var. Kuyrukta da küçük bir yapıştırma yeri var. Oraya da yapıştırıp sürüp şöyle hafiften şu şekilde yapıştıralım. Şöyle kapatalım. Yapıştıralım. Sonra buraya yapıştıralım. Kurusun. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, bakın buraları güzelce yapıştırdık. Şuraları yapıştırdık. Evet, bunları da güzelce kesmiştik. Şimdi bunları bu katlama yerlerine katla, bir katlar hale getirip arkadaşlar e, artık bunu e, yavaş yavaş yapıştıracağız. Mesela önce şuralara yapıştırıcı sürüp önce şurayı güzelce yapıştıracağız. Kayma yapmadan. Sonra burayı, sonra burayı ve en sonunda kuyruk derken burayı bu şekilde birleştirmeye çalışacağız. Bir boru haline getireceğiz. Tek tek yavaş yavaş kurudukça yapıştıracağız. Evet, bunu da boru haline getirin. Bir de şöyle bir parçamız var. Bunu da arkadaşlar böyle katlayıp burun kısmı bu. Şuraya yapıştırıcı sürüp bu şekilde yapıştırın. Bu da kurusun. Şu iki parçayı hazırlayın. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi de ikisini birleştirmek kaldı. Şöyle bir parça hazırlamıştık. Bakın. Şurası üst tarafa gelecek. Bu da bir parçayı hazırlamıştık. Şimdi buralara yapıştırıcı süreceğiz. Bunu buraya sokacağız. Ama sokmadan önce bir kendimiz takıp nasıl oluyor, nasıl gidiyor bir iyice incelememiz lazım. Hani tam doğru olması için. Evet, bu şekilde bunu yapıştırıp sokacağız arkadaşlar. Ben genelde biliyorsunuz önce şöyle yatırırım. Tabii tamamen birleştirmeden. Şöyle yatırırım. Yapıştırıcı sürüp şöyle yatırırım. Hafiften tam oturmasını sağlar. Sonra birazcık sertleşince sonra şişiririm. Şöyle şekle getiririm ve korumasını sağlarım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Evet, bunu bu şekilde ayarlayın. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi kanopisini, kokpit kısmını yapacağız. Şöyle bir parçamız var. Bunları böyle katlar hale gelecek kenarları. Bu şekilde hazır olsun. Sonra şu beyaz yerlere yapıştırıcı sürüp şöyle kapatmamız gerekiyor. Şöyle kurusun, kapatmamız gerekiyor. Aynen bu şekilde burası. Bu şekilde burası. Sadece şurası biraz sıkıntılı gibi. Şurayı şöyle beyaz, küçük beyaz yeri var. Yapıştırıp hafiften kurumasını bekleyebilirsiniz. Aynı şekilde buranın da kurumasını bekleyebilirsiniz. Bunu hazır edin. Yapıştırın şeklini, şemalini. Sonra devam edelim. Evet, şimdi de kanopisi şöyle bir şekil almıştır. Şimdi şurası yapışmayabilir. Hani çok küçük olduğu için ne yaptık? Şu bölümü alttan destek yapıştırıcı koyduk ki hani burası tutmazsa alttan da tutsun, destek olsun diye. Böylelikle burası bakın çok sağlam olur. Basit, yani artan beyaz parçalardan altına destek yapabilirsiniz. İlla bunun için oraya bir parça koymama gerek yok. Kendiniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şunlar bakın bükülecek böyle. Bükülecek. Bir de şöyle bir şey var. Bu tam böyle ikiye, ikiye böyle ayrılır gibi olacak. Yani ikiye katlanmış gibi olacak. Böyle eşit bir şekilde. Eşit olması için bakın en uçta iki tane parça var. Onların ortasında çizgiler var. Oradan kesin.
Onların arasındaki yer şöyle onları ikiye bölen kısım olsun. Aynen bu şekilde de böyle bakın. O da böyle. Tam oradan böyle ikiye bölen, yani ortası, şöyle ortası dediğimizde bir buradan bir buradan olduğunda sıkıntı olmaz. Şimdi bunları böyle içeri doğru katladık. Buralara yapıştırıcı süreceğiz. Peki nasıl yapıştıracağız? Bunun üzerine yapıştıracağız. Şu şekilde. Ee, tam böyle üstüne denk gelecek şekilde. Ortası buranın tam ortasına denk gelecek şekilde. Bakın burada çizgi var. Çizginin üstü bizim kanopinin ortası olacak. Ve şuradaki çizgiyi geçmeyecek. Orası bizim sınırımız olacak. Bu şekilde yapıştırıcı sürüp buraya yapıştıracağız. Ee, mümkün olduğunca yapıştırmaya çalışacağız. Biraz da böyle genişleterek, şişirerek buraya tam oturtmaya çalışacağız. Evet, bu şekilde buraya oturtmaya çalışın. Bir de şu bir hafiften geri çıkarın. Şöyle. Yani şuradakini kapatacak şekilde olsun. Ve kururken de hafiften şişirin ki şöyle o kanopi orada şişkin olarak belli olsun. Evet, bunu yapın. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kokpitimizi ve burnumuzu oluşturduk. Güzel bir hürjetimiz oluyor inşallah. Evet. Bu şimdi bunun kenarlarını yapacağız ama bunun için iki tane hava alığımız var. Bakın iki tane simetrik. Ben size bir tanesini göstereceğim. Siz de ona göre diğerini yapacaksınız. Şimdi şuraları bakın şöyle düz kesmemiz gerekiyor. Şöyle. Bakın şöyle kesmemiz gerekiyor. Şuralar var böyle katlanması gereken. Şuralar var böyle güzel kesilmesi gereken. Şöyle tanıtalım. Buraya yapıştırmamışım. Demek ki fazlalık olmasın diye. Evet. Şunlar şöyle katlı olması gerekiyor önceden. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, şurada yapıştırıcı sürüp şunu şöyle bakın güzelce yapıştırmak, kurumasını beklemek. Aynı şekilde şuradan da yapıştırıcı sürüp şuranın yapışmasını, kurumasını beklemek. Şayet kurudu diyelim, baktınız gözünüz kesmiyor lan bu çıkabilir derseniz küçük beyazlarla altlarına destek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de bunları yapıştırdınız diyelim. Bakın burada kırmızılar var değil mi? Bir üçgenin etrafında. Şu kırmızıları yapıştırıcı sürüp buradakini şuranın altına, tabii şöyle şuranın altına şöyle güzelce, buradakini buranın altına şöyle güzelce yapıştıracağız. Sonra bunlar yapıştıktan sonra bunun da burasını buranın altına yapıştıracağız. Ve burasını böyle bütünleştirdikten sonra kurumasını bekleyeceğiz. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıştırdık. Bakın katlı yerler olduğu için böyle bir şekil almaya başladı. Şuraları birleştirdik bu şekilde. Bir tek şurası kaldı bakın. Onu da böyle katladık, hazır ettik. Şimdi artık yapmamız gereken, bakın buraları da hazır ettik şöyle.
Şu şekilde şöyle buralara da hazır ettik. Zaten çoğunluğu hazır. Biz artık şuralara yapıştırıcı sürüp tek tek şöyle yapıştırıp kurumasını bekleyeceğiz. Önce buradan yapıştırdık diyelim. Bakın pardon, görünmedi kamerada. Önce buraya yapıştırdık. Şöyle kurumasını bekledik. Sonra buraya şu ikisini yapıştırırız. Sonra en son artık şu kırmızıyı yapıştırıp sürüp şöyle şurayı kapatırız. Ve kurumasını bekleriz. Bu şekilde bir şekil almış olur arkadaşlar. Evet, bunu yapmaya çalışın. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, bakın bunu bu şekilde yaptık. Ee, şurası kırmızı altı denk geliyor. Şurası beyaz üstü denk geliyor. Bunun gibi iki tane var arkadaşlar. Bu ikisini de hazırlayın. Sonra devam edeceğiz. Bu bunun simetri zaten birebir aynısı. Sadece simetri. Bunu da bu şekilde hazırlayın. Sonra devam edelim. Evet. Bunlar e, birisi soluna böyle birini sağına yapıştıracağız. Peki, peki, peki. Biz bunları yapıştırırken neye dikkat edeceğiz? O önemli. Şimdi burada siz farkına varmasanız da burada yakından baktığınızda aslında bir düz çizgi vardır. Burada da görüyorsunuzdur. O düz çizgiyi kırmızı bir kere altta gelecek. Ee, o düz çizgiyi burada hedef edindiniz diyelim. Burada da ben plana ekledim. Kırmızı bir çizgi vardır. O kırm mesela şu motorun motor kısmının dışının e, kırmızı çizgi koydum oraya. Yani şu çizgilere. Orası vardır. Burada düz çizgi, burada kırmızı çizgiyi hedef alarak bu şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Zaten siyah çizgi de burada sınıra denk gelecek. Böyle de bir iş yaptım. Aynı şekilde diğer tarafı da yaparken burada yine düz çizgi var. Onu e, nişan aldık diyelim. Ona göre hedefledik. Burada da yine kırmızı çizgi ve üçüncü çizgi aslında. Yani kırmızı çizgi, üçüncü çizgi. Burada onu hedefledik. Yine siyah çizgi bu motorun hizasına geldi. Böyle buraya iki taraflı yapıştıracağız. Şuralara yapıştırıcı süreceğiz. Beyazlar üstte, kırmızılar altta kalacak şekilde iki tarafa da yapıştıracağız arkadaşlar. Evet, yapın, sonra devam edelim. Evet, e, gördüğünüz üzere şöyle de gösterelim. Doğru bir şekilde burada üçüncü, burada üçüncü sırayı arkadan. Bakın çizgiler tam kenara denk geliyor. Şuradaki çizgi de silüet gibi de olsa bize burada yön gösteriyor. Bu şekilde onları hiza aldığımızda böyle düpdüzgün bir hava alığımız olmuş olacak. Şimdi biz dikey ve yan kuyrukları yapacağız. Dikey ve yan kuyruklar. Aslında hepsinin yapımı aynı. Yani üçünde bir tanesini göstereceğim. Ee, öncelikle ortadan, bunu da buradan bükebilirsiniz. Bunu böyle ortadan büktünüz diyelim. Şu e, katlama yerlerini şöyle katlayıp içeri doğru hazırladınız. Bakın burada da var. Bunlar bir hazır olsun. Ee, sonra önce şurada bakın bir şunu şöyle katlayın. Hazır edin. Sonra şurada bakın bir yapıştırma yeri var. Oraya yapıştırıp şöyle birleştireceğiz.
Evet, şöyle birleştireceğiz. Sonra bunu böyle katlayıp bu şekle getirip düzleştirip buradan birleştirerek artık buraya, şuraya, şuraya, şuraya yapıştırıcı süreceğiz. Şuraya ve şuraya süreceğiz. Çünkü burası yapışmıştı daha önce. Yapıştırmıştık sırasıyla. Ve kapatacağız. Bunu bu şekilde hazır edeceğiz. Bu dik kuyruğumuz olmuş olacak. Aynı şekilde yan kuyruklarda bakın. Burada da yine yapıştırma yeri var. Bunu böyle yapıştırıp şurada kuruyacak. Tabii daha önce buna böyle katlamamız lazım. Hazır etmemiz lazım. Bu böyle kurudu diyelim. Bu altı düz oluyor. Şurası düz oluyor. Şöyle bir şekil oluşuyor. Zaten şunlar da katlı hazırdı. Şuralara yapıştırı sürüp şöyle katlayıp böyle yan kuyruğu da yapmış olacağız arkadaşlar. Bunun gibi bir, iki, üç. Üçünü de hazırlayın. Sonra devam edelim. Evet. E, ilk olarak dik kuyruğu yapıştırmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu bu şekilde sivri ise bu dik kuyruğu buraya yapıştıramazsınız. Ne yapacaksınız? Öncelikle şöyle büküp düz hale getireceğiz. Mümkün olunca bakın zaten gerçeğinde de bu böyle çok böyle sivri olmayacak burası. Yatay olacak böyle. Yani yuvarlak olacak. Şunun e, oluşturduğumuz dik kuyruğun alt tarafına yapıştırıcı süreceğiz. Bakın dik kuyruk böyle yaptık. Demin anlattığım gibi. Ve ucu, bakın ucu tam buraya gelecek şekilde yapıştıracağız. Bakın şöyle. Ucu tam buraya gelecek şekilde yapıştıracağız. Tam böyle burasına yapıştıracağız. Mümkün olduğunca şuraya yapıştırıcı sürün. Ta çok arkaya gitmeyin çünkü oralar havada kalacak. Ona dikkat edin. Şöyle koyun, nereye kadar yapıştırıcı süreceğinizi anlayın arkadaşlar. Şu şekilde yapıştırın. Böyle bastıraraktan, yani şurası düz olsun, düzleştirin. Hafiften elinize bastırarak. Böyle yapıştırın. Kurusun, sertleşsin. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, dikey kuyruğumuz bu şekilde yapıştı arkadaşlar. Sanki bu çizgiyle bu kuyruk birleşmiş gibi oldu. Yani amacımız oydu. Şimdi arkadaşlar bu kuyrukları da yaptıysak bakın bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şurası altı düz şekilde. Gri taraf üstte kalacak şekilde şuraya yapıştıracağız. Tam böyle buraya şu gördüğünüz şeyle bu aynı hizada olacak. Yukarıdan baktığımızda böyle olacak. Aşağıdan baktığımızda şöyle kırmızı düz, şöyle düz bu şekilde olacak. Peki yandan baktığımızda, yandan baktığımızda ise tam ortaya denk gelecek arkadaşlar. Yani sağdan da aşağıdan da yukarıdan da tam şuranın ortasına denk gelecek şekilde olacak. Şuraya yapıştırıcıyı süreceğiz. Bu buranın tam ortasına bu şekilde denk gelecek. Bunu dikkatli yapıştırın. Tam ortaya denk getirmeye çalışın. İki tarafı da yapın. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde yapıştırdık. Çok güzel bir şekil oldu. Garip. Güzel oldu. Güzel olması garip. Garip olması güzel.
Evet, şimdi e, bunun artık kanatlarına başlayacağız. Şöyle parçamız var. Bundan iki tane var. E, biz bu parçalardan ben bir tanesini göstereceğim. Siz sonra yapacaksınız diğerinde. Evet. Öncelikle şuradakileri şöyle bükeceksiniz arkadaşlar. Katlayacaksınız görünmeyecek şekilde. Sonra burayı katlayacağız. Sonra burayı katlayacağız. Ee, şurada önce şunu katlayıp sonra bunları katlasanız iyi olur. Önemli olan şunların şöyle katlanmış olması. Bir de bunun böyle katlanmış olması önemli. Şimdi öncelikle şurada bir yapıştırma yeri var. Aynı kuyrukların uçları, dik kuyrukların uçları, yan kuyrukların ucu olduğu gibi bunun böyle yapıştırma yeri var. Buraya yapıştırıp şöyle kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra böyle katlayacağız. Burayı da hazır edeceğiz. Böyle bakın burayı yapıştırdık diyelim. Sonra şunları katlayacağız. Ve en sonunda buraya, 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 buraya her tarafa yapıştırıcı sürüp bunun üzerini böyle kapak gibi kapatacağız. Ve sonra işimiz bitmiş olacak. Yani bir kuyruğu bitirmiş olacağız. Siz bütün iki kuyruğu da yapın bu şekilde. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptınız diyelim. Bakın bu şekilde kapadınız. Bir kanadı yaptınız. Bir kanadı nasıl yapıştırıldığını göstereceğim. Diğeri de zaten simetriyi aynı şekilde yapıştıracağız. Bunu buraya şöyle söyleyeyim. Şuraya yap, şuraya yapıştırıcı sürüp bunu üstüne yapıştıracağız. Peki ama nerede olacak? Geride mi olacak? Önde mi olacak? Onun ayarını nasıl yapacağız? Ben şöyle bir ayar tasarladım. Ee, şu kanopiyi görüyorsunuz. Kanopiyi buradan hiza almıştık. Yani kokpit kısmını buradan hiza almıştık. Böyle yapmıştık. Şimdi ise bunu kanopiden hiza alacağız. Yani bunu yapıştırdık diyelim. Şuraya yapıştırıcı sürdük. Şöyle getirip bakın tam şurası, bakın şu. Şu düz çizgiyi düşünün. Tamam mı? Şunun altına indiği yeri düşünün. Tam onun hizasında olacak. Bakın yukarıdan baktığımda ucu tam bu kanopinin şu ikinci kademesinin olduğu yerde olacak. Bu şekilde yapıştırmaya çalışacağız. Böyle arkadaşlar. Böylelikle de e, yani bu kanadı da yapıştırmış olacağız. Şimdi ben normalde e, bizim Türk yıldızımız nasıl? Böyle dümdüz gri dibine kadar giriyor. Giriyor ama bunun beyaz yeri, dikme kısmı buradan başladığı için güzel gözüküyor. Ama bir, bu Hürjet'in mantığında o yok. Yani dikme kısmı başlamıyor. E, o zaman nasıl yapacağız dedim. İsteseydim bunun dibine kadar griyi girdirirdim. Ama ben şöyle düşündüm. Şu beyazı devam ettirsin diye bakın. Şu beyaz devam ettirsin diye dibine kadar girdirmedim. O beyazı devam ettirdim orada. Yani şöyle yapıştırdığımızda bakın. Şöyle yapıştırdığımızda kanattaki beyaz devam ediyor. Bu kanatta gri kalmış oluyor. Sanki bununla bu bütün gibi. Böyle bir kompozisyon yapmak istedim. Sonuçta bunları nasıl boyayacaklarını bilmiyoruz. Biz elimizde olan Türk yıldızını buna geçirmeye çalışıyoruz. Böyle anlatayım dedim. Bunu yapın. Sonra buraya da yapın. Karşılıklı simetrik düzgün bir şekilde yapıştırın. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, buraya yapıştırıcıyı nereye kadar sürelim derseniz E, havaya yazısı var, görüyorsunuz burada hava yazısı. Burada hava yazısına kadar sürerseniz şuraya yapıştırıcı yeter. Yani buraya kadar komple gitmeyeceğiz. Ne gerek atacağız? Hava yazısına kadar şuraya yapıştırıcı sürersiniz ve sonra bunu üstüne koyarsınız. Bu da nereye kadar olacak? Kanopinin şu çizgisine kadar. Şuradaki çizgiye kadar gelecek. Şöyle koyacağız arkadaşlar. Bakın unutmayın. Bu şekilde yaparsanız düzgün yapmış olursunuz. Evet, devam edelim. Evet, maketimiz <coughs> aşağı yukarı bitti sayılır. Şurada kenarlarında küçük sopalar var, görüyorsunuz. Yani çubuk gibi. Onlar oraya hani bir ağırlık diyeyim, oraya bir şey takmak için kullanılan şeyler. Biz de buraya takmak için orada mavi gözüküyor Hürjet'te ama ben onu kırmızı yapayım dedim. Şöyle katlama yerlerinden önce bir katlamamız gerekiyor. Çubuğu oluşturmak için bir prizma gibi düşün. Şu beyaz yere yapıştırıcı sürüp şöyle yapıştırmamız gerekiyor. Böylelikle bir prizma oluştu gibi oluyor bakın. E peki açıklıklar ne olacak? Açıklıklara da yapıştırıcı sürüp şöyle şurayı kapatmak gerekiyor üstünden. Bir de bu taraftan kapatmak gerekiyor. Böylelikle de bizim e, çubuğumuz oluşmuş olacak. Bunu yapın. İki tane bunlar. İkisini de yapın. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çubuğu da bu şekilde buraya yapıştıracağız. Zaten buranın bakın düz yeri vardı bu kanadın. Buraya yapıştıracağız. Peki çubuğun neresine yapıştırıcı süreceğiz? Bakın çubuğu şöyle incelediğinizde bir tarafında böyle her yeri kırmızıyken bir tarafı biraz beyazdır. Böyle bir çizik vardır. Oraya yapıştırıcı süreceksiniz ve bu yapıştırıcı sürdüğünüz yeri şöyle şuraya şu şekilde yapıştıracaksınız. Mümkün olduğunca simetrik, yani burayla burayı iki tarafı da simetrik çubuğu yapıştırmaya çalışın. Ve şu mesela şu uçlarını yapıştırmıştık şöyle, hani küçük parçayı şöyle alt üstüne doğru geçirmiştik. Şu geçirme yeri altta kalacak şekilde olsun. Beyaz yere yapıştırıcı sürüp bu şekilde buraya yapıştırın. Ve böylelikle de şekli bitmiş olsun. Son bir şey kaldı. O da numaralar. Her zaman söylediğim gibi ben şu anda beş numarayı aldım. birden sekize kadar var. Bu numaraları böyle güzelce kesin. Mesela ben beşi böyle kestim. Altına yapıştırıcı sürüp şu sırt, bunu tam böyle ikiye katlayın bu arada. Mümkünse ortadan ikiye katlayın. Daha iyi olacaktır. Sonra bunu alıp gelip yine Türk Yıldızı'nda olduğu gibi şuraya şöyle sırtında bir yere yapıştırın. Böylelikle de HÜRJET Türk Yıldızı maketimiz bitmiş oluyor. Bunu yaparsanız masanızın üzerine bir yere koyarsınız ve bu sizi mutlu eder arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.